Pasliga'da birinci sezon gecenin ikinci maçında bir tarafta Kaptanlar F K, e, diğer tarafta Stuttgart vardı. E, gerçekten kıran kırana bir mücadele oldu. E, Stuttgart oyuna güzel bir başlangıç yaptı. Üstünde gerçekten iyi kurdu. E, ama Kaptanlar F K e, maçtan gerçekten çok iyi bir geri dönüş yakalayarak dostluk kazandı. E, büyük olarak söz Hasan abi sana vereyim, neler söylemek istersen maç hakkında.
Önce kardeşim başlasın. Ben de küçük olarak onu, büyük olarak onu vereyim.
Ya bugün de ezecektik de amatörce bir kırmızı yediğimiz için kaptanlara bir fırsat doğdu. İyi değerlendiler. Tebrik ederim. Dostluk kazandı sonuçta. Ama bir dahakine dostluk kazanmayacak. Gene eksik geldim ona karşı. Üçüncü maçta görüşeceğiz.
Evet Hasan abi, neler söylemek istersin?
Öncelikle her iki takımı tebrik ederim. Güzel maçta. Kardeşimin gençliğine veriyorum. Çok yakışıklı kardeşim. Yani bizim tecrübemiz yeter her zaman.
dokuz üç vardı abi.
Biz iyi bir takım olacağız. Biz daha yeniyiz gerçekten. Oturamadık daha. on maç oldu ama hala oturamadık. Çok ciddi bir kayıp bu. Ama inşallah iyi olacağız. Birinci sezonda böyle gitsin de ikinci sezon daha iyi şekilde geleceğiz inşallah. Bütün takıma da başarılar dilerim. İyi akşamlar.
Bize Kaptanlar F K ve Stuttgart'ı tebrik ederiz. Diğer maçlarda iki takımda başarılar. İyi akşamlar.